Uzakta bir yerde Emfebilent var. O korkak kurbağaları bizden gizleyen sihir aynı zamanda tembel, şişko, sulu olmalarını sağlıyor. Lord Marmo bize akreplerin tarihindeki en şanlı orduya liderlik ederek gücümüzle hak ettiğimiz şeyi almaya getirdi.
Evet!
Lord Marmo için.
Lord Marmo için.
Gerçekten işe yarayacağını mı sanmıştın?
Haddini bil küçük kardeş.
Tabii ki Lord Marmo.
Kaplumbağa kralının sihrinin bunca yıldan sonra zayıflamasını umuyordum. Sayımıza direnemez sanıyordum ama yanılmışım. Gücünü kırmak için kendi sihrimizi yapmamız gerekecek. Komutan Pigo, hemen birlikleri topla. Bu akşam Örümcek Kraliçesi'nin kalesine gidiyoruz.
Yüzbaşı, kaybolduk, öyle değil mi?
Görünüşe göre öyle Skink. Sen nerede olduğunu bilmiyorsan başka kimse bilmiyordur.
Yine de bu şekilde daha fazla devam edemeyiz.
Borçlarımızı ödedikten sonra özgür ve güvende olacağız. Darkan'ın devriyelerini kollamayacağız. Canımızın istediği yere gidip istediğimizi yapacağız.
Kusura bakma Yüzbaşı Kilara ama bizim Lord Darkan'a hiç borcumuz yok, senin var. O yüzden bana göre sürüngenlerin terk ettiği bu çölde olmamamız gerekiyor. Daha ne kadar kalacağız? İşe ihtiyacımız var.
Yapmamız gereken şey şu asker.
Yüzbaşının emirlerini derhal yerine getirmek.
Evet, kesinlikle. Nogo yanılıyor olamaz değil mi? Lütfen aydınlat bizi.
Hiç kuşkusuz hanımefendi.
Hiç şüphe yok. Haklı. Hepiniz kapayın çenenizi. Böyle daha iyi. Şimdi.
Demek istediğim bizler paralı askerleriz yüzbaşı. Savaşmamız gerek. Ne diyorsunuz arkadaşlar, haksız mıyım?
Ah, oh, evet haklısın asker. Skink, Nogo. Onu ikna edin lütfen.
Büyük bir zevkle yüzbaşı.
Derhal.
Devam edelim. Gündemimizin ilk maddesi şu an bulunduğumuz yeri tespit etmek. Aa, ve tam bu sırada görünüşe göre şansımızın dönmek üzere olduğunu söyleyebilirim.